Arkadaşlar annem aradı, o yüzden durdurdum, kusura bakmayın.
Ee, bu pastel boya olduğunu biliyorum ama dudaklarımı çok güzel yapıyor. Bu yüzden bunu almak istedim. Kırmızısı da var tabii ki ama ben bunun hepsini dökeceğim şimdi buraya.
Ben döktüm bile arkadaşlar. Einfach böyle üstünden.
Şuş lan.
Hey, kann ich eine Foundation von dir benutzen, ne?
Nasıl bir şey ana?
Fondöten yani senden kullanmak.
Fondöten bak, bu B B krem. Bu fon, e, bu fondöten de önce sürülmelik bir şey işte falan.
Aha. Evet.
Fondöten yok çünkü bende.
Tamam o zaman ver bana bunu.
Bu da pastel boya arkadaşlar.
Bunu kullanabilir miyim?
Neyse. Ya ama kapağını aç.
Tamam.
Okey, çünkü çok sıkılma ya.
E, buradan mı?
Bırak. Ama olursa hadi bakalım. Neyse ben concealer süreceğim. Bu concealer sürmek istiyorum. Ee, Fit Me'nin bu concealer'ını süreceğim. Önce kremimi almayı unuttum tabii ki de. Ama bu beni ilgilendirmez kendi.
Evet kanka, onu bir şey ilgilendirmiyor bu ara. Bu niye böyle kokuyor?
Mesela onun sevgilisinin ayrılması.
Çok pis kokuyor bu.
Zaten öyle abi. Essence'den sen de alabilirsin.
Tamam, bu çok pis kokuyor.
Normal. Ben de bilmiyorum neden öyle koktuğunu. Çingeneyiz kızım, ne haber?
Aa, ne yalan.
Aa. Ne yalan mı? Ne yalan mı?
Hı.
Terliğin fırçalarıma değil yalnız. <laughs> Neyse.
Evet, bu bok gibi olmuyor ama teşekkürler yine de.
Concealer'ımızı dağıtıyoruz.
Senin güzel. <gasps> Wow.
Neyse şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Dün gece bu kız sevgilisinden ayrıldı sırf benim yüzümden.
Hayır.
Çünkü neden? Tek e, böyle yapmışım diye.
Ben hep seninle. Yo.
Ne alakaysa.
Yo. Bana dedi ki ya sen hep şeyin kuzeninlesin ama benim kimsem yok ki falan. Ben dedim e tamam da bana ne alaka falan filan dedi. Dedi ya on, orada sen de haklısın tabii ama sen hep böyle geçen nerede yani dün mü geçen gün mü ne burada buluşturduk arkadaşlar. Ondan sonra kuzenimle burada oturuyorduk. Ondan sonra bu burada oynadı falan, yani biraz zarar yaptı. Ondan sonra dedim ki yapmasana beni dedim. Aa, bak insanlar geçiyor.
Geçerseler susturmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Geçen gün, gün gibi konuşamadım.
Evet. Evet.
Da. Kapatalım. Hadi kapatalım. Arkadaşlar geçiyorlar, bekleyin.
Evet. Evet.
Açtın mı?
Ya.
Arkadaşlar selam. Artık ben de açmaya devam edeyim. Açtım.
İyi mi verblenden yaptım bu arada?
Ee, bak bu sefer iyi ki de bunu kullanmışsın kanka.
Ne?
Pembe değil çünkü yüzün. Ver şunu bir.
Al tamam yap.
Kankama yardım ederken ben. Bana bak hacı kanka. Bu arada ben gerçek hayatta sana davranayım mı bir acaba?
Onu Allah biliyor gerçekten.
Allah bilir. Neden düştü Allah bilir. Ver ayol, neden birlikte yine video çekelim?
Hayır burasını.
Nein diye.
Doch.
Diye.
Lütfen.
Diye wie du willst, aber ich will so.
Tam böyle yapalım.
Yeter.
Deine Kamera ist voll hell. Guck mal meine, voll dunkel. Senin, senin her şey.
Ya.
Ey.
Ay yeter ama.
<laughs> Bunu alacağım senden.
Ama yeter amına koy. Şimdi ben e, concealer tabii ki onu kullanırım ama beyaz yapmak istiyorum tabii ki de. Pınar'ı tanırsınız diye biliyorum. Pınar ablayı. Onu Pınar ablayı tabii ki de ama ben kendisinin sayesinde beyaz rengi alışkın oldum falan.
Pınar ablayı.
Yani kendi rengimde olmayan bir şey deniyorum. Ama Pınar ablam ne diyorsan alamazsın bunu. Essence'den bu da. Bu da Essence'den. Biz Essence'den alıyoruz. Bunları da Shein'den alıyoruz aralarını.
Evet arkadaşlar, bu Essence ve Shine delisi. Baksana nereye concealer sürmüş.
E normal kanke.
Gerçekten. <laughs> Bir de kanka diyor ha. Ben senin kankanın...
Yani senin mi diyorsun? <laughs> Hala kızım orada mı?
Hangi?
Lass ihn pranken.
Hangi?
İşte orada hani evde yukarıda.
Yok ki gitti ki eve. Eve gitti kızım.
Aa, gitmeseydi şimdi pranken yapacak değil ki. Lass ihn prank. Pranken. Biz Adrian'ın sana numarasını verdim ya. Pranken yapacağız onu, okey.
Atilla.
Was für Attila?
Atilla mı adı?
Adrian'ın numarasını verdim sana sırf.
Evet. Arkadaşlar bu.
Evet, bir şey söyledim kanka ama onun kendi kanalında duyuldu zaten. Siz de bunu görebilirsiniz yani. Onun kanalına gidip onun kanalını da açıklamaya bırakacağım inşallah çıkarsa. Değil mi?
Evet. Ay. <laughs>
Kaç şuraya artık yeter.
Beni öyle kakıyorsun ha?
Aa, kaç artık mı?
Aşkım seni çok seviyorum.
Ak. Aşkım diyorum ben şu anda.
Evet aşkım. Sen benim aşkım.
Chicken Melody.
Sen guck, ich bleibe wie Angie.
Süngerim bok.
Also.
Fondötenim boklu. Fondöten mi? Süngerim boklu yere gitmiş arkadaşlar. Bu da burada. Ben bronzer kullanmayı sevmiyorum. Sevemiyorum ama siz de sevmeyin lütfen. Yani yani. Um, hundert Prozent.
Guck, ich bleibe wie Angie. Also, was sie will, sie will, sie will alles. Gar keine Frage. Keiner mein Name. Ey, Senorita, komm, beweg dich. Nimm noch ein Pepper zu meinem Kopf. Ja, da dreht sich was. Keiner, was will die Perle? Sag mir, was will die Perle? Guck, ich bleibe wie Angie.
Bak burada hangi harf var? T var.
Also, was will sie?
Yani T.
<coughs>
Onu size söyleyemiyoruz kime aşık olduğumuzu ama bu gizli bir şey. Lütfen.
Evet arkadaşlar, gizli.
Bütün genç kızların gizli olan şeyi. Hani
Kime aşıklar diyor.
söz.
Kime aşıkız biliyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Yani sen... Aa, sikerim. Aa! Kanka.
Ah!
Gördün mü? Nasıl hani?
Kendi kulağımı yoldum.
<laughs>
Neyse. Allık olarak İrem'in verdiği bu gloss'u kullanıyorum. Çünkü bu, bu daha güzel diğer allıklardan bu arada gerçekten. Mesela bundan daha güzel. Nerede? Bunun içinde allıklar var. Kırılmasın diye buna koydum. Ama sanırım ben bronzer kullanacağım. Bronzer nerede diye sorarsanız bulamıyorum şu anda. Nerede?
Bilmem.
Burada. Aa, bronzer. Bronzerım da burada arkadaşlar. Böyle birazcık susturayım.
Sen çok bu arada susturuyorsun ha.
Ne? Ya çünkü çok uzun olmaması lazım video.
Sen çok...
Yoksa <laughs> bakmayacaklar, anla.
Bak şu an benim yedi dakika oldu.
Tiyo.
Ee, şimdi blush'la devam yapıyoruz.
Benim e, sekiz dakika.
Aslında benim de sekiz ya dokuz olacaktı. Çünkü ondan önce de başlatırdım ya. Ondan sonra kapandı. Annem aradı diye. Gar keine Frage.
Kenan ben bunları dağıtmadın ya kız hanım.
Doch.
Nein. Du kannst nicht mal. Du kannst nicht mal. Böyle yaparak dağıtamıyorsun işte.
Şimdi?
Bunları dağıtmam lazım.
Ya onları göremedim çünkü.
Çünkü tenin rengini tam merkezinde.
Tamam yetiyor.
Bende de var, bekle. Ben de şimdi onu kullanayım.
Time.
<laughs> Bronzer time. Ben bunu sürüyorum.
Arkadaşlar bunu sürüp geliyorum. Arkadaşlar bak bu çok oldu biraz. Çünkü başka allık da yani bundan kullandım.
Peki.
Essence'den bu arada.
Bulamıyorum ki. Bulamıyorum. Hayır, iki, ikisinden de aynı aynı olduğu için bulamıyorum şu anda.
Evet. Bu
<gasps> Burada mı yoksa?
çok çok arkadaşlar. Çok çok. Dur bir dakika.
Bulup geliyorum.
Burada.
Yani bulup geliyoruz.
Tak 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 tak. Wenn Hata an die Tür klopft, klopft, mach es tach tach. Tach tach.
Ya bulamayım.
Nee.
Toparlanı. Ha burada.
Anladım.
En sevdiğim. Yani buradan yani. Arkadaşlar buldum en sevdiğim fırça olarak bu. Ve fara geçiyoruz. Bu beyaz rengini azıcık alacağım. Birazcık far üstünden geçeceğim bu far, beyaz rengini, far rengini. Bu beyaz renginden geçiyoruz. Bu kazancağızın saçlarına da geçiyoruz. <gasps> Nokta, iki tane beyaz nokta oldu.
Sıçayım ağzına.
Then yeah. Bu, bu da yeni geldi bu arada, inşallah bitmiş. Benden.
Bu farı sürüyor inşallah bok gibi sürmemişimdir. Çünkü ayna yokken bir bok göremiyorum.
Evet arkadaşlar, gerçekten ama.
Normalde güzel yapan biz bok gibi yapıyoruz yani burada.
Evet.
Psikolojik.
Senden az bir tane concealer lazım. Çünkü biraz çok oldu.
Beyaz mı?
Nein, öbürü.
Ne mı? Ama ben dolduruyorum bunları İrem. Bitiyorlar. Bak bak. Bulan burada mı?
Nein, dökülüyor.
Karışıyorlar da bazen. Karışıyorlar bak. Mesela bu bak karışmış, kırmızı olmuş. Nerede? Neredeler? Nerede? Biz bulup geliyoruz.
Bu, he, burada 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 burada.
Buluruz. Fırçalarımı döktün.
Ha, kusura bakma kız.
Gel. Bak. Bir de parlak renk geçeceğim ama bu altımsı, turuncumsu bu rengi geçeceğim. Birazcık gel. Ama elimde şey yaparak. Aa, hafifmiş lan bu.
Ey, bu oldu mu? Yoksa
Oh <laughs> my god, nine olmadı.
concealer zaten hep bok. Concealer ist immer ein Stich.
No. Çünkü ayna yok diye de atamıyorsun kanka.
Ha kanka.
Farımızı sürdük ama güneş batmadı. Güzel göremezsiniz belki.
Güneş battı.
Yani bizim çabuk olmamız lazım.
Evet. Ondan sonra akşam oluyor. Ondan sonra ben hep korkuyorum.
Ben bu arada pudra koymayı unuttum da.
Kız hep unutur.
Ben zaten unutuyorum.
Ya biz kız dedim işte.
Powder.
Powder. Ben
Yani. Kokusu çok güzel. Sıra yapayım.
Aa.
<laughs> Dur bekle düzenleyeyim. <laughs> Bekleyin.
Ha, bilmiyorum ne diyeyim.
Aha.
Oldu mu? Nein.
Digga, was mit dir passiert jetzt?
Şimdi benim kameramdan çekmemiz gerek arkadaşlar.
Nein. Bak tertemiz oldu. Ay tertemiz yaptı. Nasıl?
E burasını ben yaptım mı?
Bekle bakayım. Ya.
Olmazsa yap.
Oldu.
Ha.
Kanka vallahi benim canım sıkılıyor. Benim de hemen yapmam lazım. Ki toplayayım.
Bunu lütfen buraya koy. Lütfen.
Nein!
Hallo.
Digga, nein.
Nein.
Ah, bravo İrem.
Ben mi?
Ya du.
Kızım.
İrem kaç bak. Ben part iki yapmayı sevmeyeyim. Bunu anlar mısın? İrem yüzünden part iki arkadaşlar.
Part iki değil, devam.
Part iki. Devam değil.
Ben bir şey söylemiyorum.
Tamam, şimdi yine bir biraz blush.
Ah. Buluk şu.
Blush.
Ne çok şey oldu. Part iki resmen.
Evet.
Resmen part iki, canım sıkıldı şu anda. Canım sıkıldı.
İyi misin?
Ara para pa pa. Düştük son hamleler diyebiliriz ama maalesef.
Bir videoyu durduralım ve o um, şey şarkıyı açalım lütfen.
Nein. Ich kann leider nicht.
O zaman benim videomu durduruyoruz.
Wie du willst. Also, wie du willst.
Ama dann müssen wir ein und eins äh, Dinger teilen, ne?
Ne?
Doch.
Nein.
Zaten teilen yapıyoruz ya.
Bir tane. Bu maskarayı sürüyorum bu sefer arkadaşlar çünkü akşam olmaya gidiyor.
Evet.
Um, yaş.
Arkadaşlar biraz bronzer buraya iki kere
İki kere.
çizgi.
Burada on kez.
Buraya çok böyle yapalım. Çünkü ben ben o deli <laughs> delisiyim.
Bam bam bam.
Öyle diyeyim.
Ben concealer sürmeyi çok severim, bunu söyleyeyim.
Arkadaşlar ben blush delisiyim ve
Bronzer belli.
evet.
Es sieht man.
Çok bronzer.
Es sieht man ya.
<laughs> Ja, es ist ja noch nicht verblendet.
Ja, normal.
<laughs> Kızım sen iyi misin?
Nein.
Anlaşılıyor zaten.
<laughs> Neden burnuma değmek zorunda mı? Burnuma değmek zorunda mı arkadaşlar bu arada? Ha? Kendi ten rengi.
Ay kanka
Bu arada ağzımı sildiğim için özür dilemeyeceğim. Çünkü herkesin yaptığı şey. Video kamerasının önünde yapmıyorlar tek. Son hamleye geldik. Bu birazcık part iki azıcık olacak. Ben tint'i zaten sürmüştüm zaten. Bu en sevdiğim sabun, portakal sabunu kokan bir gloss'u süreceğim şimdi. Hani en sevdiğim. Yeah.
bunu verblend yapmışım mı burada? Bakar mısın?
Ay Allah'ım. Bile yaparak geçme İrem. Bunu bile yapman lazım. Çünkü bronzerlar sert. Allıklar da. Senin krem allık alman lazım.
Tamam.
Ve bronzer ok.
Bak. Böyle mi?
Çünkü bunlar sert. Ya. Mace mace. Yine pastel boyalarım nerede benim?
Te bir tanesi burada.
Pastel boya. Pastel boy. Pastel boy neredesin aşkım? Aa, buradamış. Bakın.
Bunun kapağı yok.
Maalesef ben de bilmiyorum ama bu hani bu pastel boya olmasına rağmen çok güzel ama bunun içine geçeceğiz.
Ha buldum.
Bakın. Pigmente bakın.
Bir de bunu alıyorum.
Wow.
Kenarları sürüyorum. Aa, aşırı güzeldir ya.
Şimdi
Sence nasıl duruyor? Aa.
wow. Um,
Okay. Soft. Çok soft duruyor. Bakayım.
bunu alabilir miyim?
Hı hı. Birazcık daha tint. Yani buna ihtiyacım var.
Teşekkür. <gasps> Burnumda da kaldı.
Evet. Oldu arkadaşlar buradan.
İyi mi?
He? Ya.
Gerçekten mi?
Ya.
Tamam.
Şimdi son olarak setting spray sıkıyoruz. Bunu okula saklardım normalde ama azıcık kaldı yine.
Evet. Arkadaşlar biz hep böyle azıcık azıcık.
Bitti benim makyajım arkadaşlar. Topluyorum ve size Labubu'mun yeniden göstereceğim. Çok tatlı. Onu da makyaj yapmayı düşünüyordum. Vazgeçtim.
Evet arkadaşlar bu bazen çok düşünüyor.
Bu sefer highlighter sürmedim. Bunu bilin. Makyajımızı gösterip artık açalım. Akşam olmaya gidiyor İrem.
Biliyorum.
Biliyorum. Biliyorum. Amor. Amor. Mesela bronzer ve kontür. Burun kontürü için.
Evet çok güzel.
Ama e, kontür bitti.
Bitirdin mi hemen?
<laughs> Nine kırdım.
Niye?
Bilmiyorum. İrem hadi çabuk yap çünkü akşam olmaya gidiyor.
Anlaşıldı. Biliyorum.
Bir toplayıp geliyorum. İki saat neden topluyorum ben burada ya?
<laughs>
Neyse. Geliyor seninki. Gel seninki mi ne? Hmm. Amor. Cüneyt'le size ne zaman gelecek?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar benim makyajım bu kadardı. Birazcık benim bekleyen kadar sallanmak istiyorum. Çünkü gerçekten eskiden e, kendi kardeşimizle, yani kendi kardeşimle video çekiyorduk ve hayalimiz, hayal yaparak video çekiyorduk falan filan. Çünkü eskiden çok YouTuber olmak istiyordum. Ama YouTuber olduğumda çok yapmadım. Çok YouTuber olmak istemedim ama elimden gelene kadar devam ettirmeye çalışıyorum. Bu da part ikisi. Bunu unutmuyorum. Hala yapacağım zaten. Seviyorum. Öptüm. Bay bay. Kapattım. Kızım kapattım. Ah! Düştüm daha. Ha.
Evet arkadaşlar.
Sürekli saçımı
Um, ben işte fixing spray sürüyorum. Yani huh. Hı. Tamam. Şimdi highlighter arkadaşlar. Ben aslında bu benim birinci highlighter şeyimdi. Bunu hep buraya ve buraya kullanıyorum. Bu ikinci highlighter şeyim. Burasını hep buraya, buraya ve buraya kullanıyorum. Evet. Şimdi highlighter sürüyoruz.
Evet, Koruma kendi videomu izleyeceğim, okey?
Hı hı.
Ee, şey videomu, makyaj masası turu videosu izleyeceğim arkadaşlar. Seni bak. <laughs> Ok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj masası turu çekiyoruz. Çünkü e, makyaj masamı e, düzenlemek zorunda kaldım.
Wow.
Bir sürü dağınıklık vardı.
Götüme ne oluyor?
Neyse başlayalım. İlk şöyle bir dıştan, dıştan böyle gözüküyor bu arada. Buradaki e, far, far ne alaka?
İlk uzun videom.
Rafları birazcık e, boşalttım ve <laughs> bunu e, koydum.
<laughs> Far falan alaka.
Çok tatlı duruyor çünkü çok tatlı gözüküyor. E, ona gelince burada burasını gerçekten bayağı bir düzenledim ama çok şeyim olmadı. Bak bunu çekemiyorum çünkü ipi var burada.
Artık makyaj masam bile değil. Başka yaptım ama.
Aşağı böyle e, ıvır zıvırları koydum. İşte, e, malzemeleri koydum.
Ivır zıvır.
Çantalarımı buraya koydum. Normalde böyle değildi. Burada işte kokularım, işte eşyalarım falan vardı.
<laughs> Ya, okey. Ok, verstanden.
Ondan sonra e, işte burada fırçalarım var. Bunların hepsini yeni almak çok uzun sürdü. Ama hala e, sünger seti ve e, far
Yeni almak çok uzun sürdü.
Evet, bu arada uzun sürdü.
falan, allık falan onları da alacağım. O da Shein Temu'dan bir de fazla fazla biriktirmeye çalışıyorum bir sürü. İşte fırçalarım bayağı bir birikti ama yine de e, fırça alacağım. <laughs> Fırça biriktirmeyi isteyeyim.
İsteyeyim.
Burada işte çekmecemde, birinci çekmecemde yüz eşyaları, işte yüz suyu, makyaj temizleme şeyi, yüz suyu daha güzeli.
İsteyeyim. İsteysen. Ha sen isteysen. Hadi da hadi yap artık.
E, ondan sonra krem, makyaj temizleyici ve pamukları.
Tamam. Tamam.
Buraya gelince de e, burada makyaj malzemeleri, makyaj malzemesine alakalı
He.
Makyaj.
işte kokular var. Küçük bir tane koku var.
Dalga geçme.
E, kol
Tamam.
Tamam.
malzemeleri, el ve parfümleri buraya koydum. Bu hem parfüm hem de e, işte kolonya falan öyle bir şey. Bunlar var. Çok kısa bir makyaj e, şey, gösterme şey olacak. Konuşamıyorum bu aralar. İşte burada deodorantlarım ama e, böyle kola sürünen şey.
Bana bakma.
Bu normalde buraya gelecekti ama sığmadı. Bu şekilde gelecekti. Sonra burada e, göstereyim bir dakika.
Hadi sene daha.
Bu pudra bittikçe bundan dolduruyorum.
Yap artık, akşam oluyor.
Çok şanslıyım çünkü Penny'de bu var. Bunların hepsi var ve hani bütün malzemelerden var neredeyse.
Pudrayı unuttum.
E, neredeyse ama Penny'de böyle malzemeler var.
Arkadaşlar pudra geliyor.
Aşağıda e, gördüğünüz gibi bir tanesini e, çıkarttım, anneme verdim geri çünkü sevmiyordum, diğerini kullanmıyordum ayrıca. Burada da tokalarım var.
Burada da tokalarım var.
Bunun, bunun bak bu buraya gelmiyor.
Söz.
İçine koymayı işte şimdi üşendim. Bu kutuyu açıp içine koymaya üşendim şu anda. İşte saç yağım var, tarak var.
Bak gibi video çekmişim kanka.
Buraya
Kendime diyorum bu
Kanka.
gelince burada makyaj malzemelerim var.
arada.
Bu elimdeki tırnaklar da zaten bundan. Bu yani gerçek değil. Ama havuza gittiğim için birazcık sararmış. Burada dudak ürünlerim var. Gördüğünüz gibi
Oğlum
Ne zaman çekti?
birazcık ben biriktirmeye çalışıyorum.
çingenesin sen de ya.
Bundan çok az vardı dudak ürünlerimden.
Çingenesin, neden böyle davranıyorsun?
Ee, arkadaşlar ben bir de biriktirmeye çalışıyorum makyaj malzemelerini. Bu yüzden bir sürü bir sürü makyaj malzemesi alacağım. Burada <laughs> ürünler var. Bu birazcık battı dünden. Sonra pamuklarım var.
Günden.
Birazcık yeni aldım bunları. Bakın. Bu eski. Bunlar bazıları yırtılıyor tabii ki de yıkanınca ama bu aşırı derecede güzel bir fondöten süngeri. Ee, burada da en sevdiğim fondöten fırçası olan bu
A, tamam yeter be. Of, gerizekalı mısın nesin be. Bir video çekmiş zaten. Kendime diyeyim bu arada. O benim videom arkadaşlar.
Evet.
Adım da Arife Nur Zakiroğlu on bir. Bunu anlayın. <laughs>
fırçası mı süngeri olan bu şey işte sünger.
Singer. Kiss that du.
Ich weiß, der Hype ist eigentlich schon wieder fast vorbei, aber ich habe mir vor drei Wochen die originale Dubai-Schokolade bestellt. Und Freunde, was soll ich euch sagen?
Aha.
Hier ist sie. Deswegen gucken wir heute, ob die besser schmeckt als die, die ich gemacht habe. Ich muss sagen, die, die ich selber gemacht habe, war schon... Oh, die war schon sehr geil. Übrigens könnt ihr mal in den Kommentaren raten, wie viel die gekostet hat.
Buraya koysana, ben de bakayım.
Derjenige, der
Ya internette bağladım. Arda'yım. Bunu bilin. Bir dakika.
Dur bir dakika. Hı, koy.
En sevdiğim e, YouTuber'lar.
Böyle.
<laughs> Gerizekalı gibi.
İyi.
Gerizekalı şeyleri gösteren şeyler bir şey yazdım.
Bakmıyorsun ama. Bak ne yapıyorum. Bak Erdem bak.
<gasps>
Çok kırmızı.
Ne ne tamam mı? Hadi bir daha akşam oldu, ben kaçayım. Topla artık on iki saat.
Tamam kız.
Senin mi?
Evet. Sıktım ki. Arkadaşlar benim iyi değil bu.
Ha.
Bu şu an deliriyor. Canı sıkıldı.
Kokabilir miyim acık?
Al. Ama kopmuyor.
Ah çok güzel kokuyor. Burada highlighter'ını ben alayım, okey, sana veririm. Alırım ben sana yeni, okey?
Ha, nein.
Doch. Doch ya.
Nein.
Doğum gününde hediye almana gerek yok sana. Bak. Bak.
Bana doğum günümde alacaksın ha yeni onu.
Keine Ahnung, wenn ich darf.
Nein, nicht wenn ich darf. Ich hab Geburtstag.
Ya ama annemler falan izin verirse, çünkü bazen izin vermiyorlar. Yani bakar mısın highlighter'ın güzelliğine? Burası bile makyaj yaptı şu an. Bunu hiç fondöten sürmeye denedin mi? Ben denemedim ama deneyeceğim sanırım. Çünkü kullanmayayım ben bunu çok.
Bunu, burasını unuttum.
Ya
Senin yüzünden.
artık. Ya artık. Akşam oldu bak, akşam videosu çekiyorsun şu anda. Değil mi arkadaşlar ama?
Olsun.
Siktir git. Şaka şaka. Sen demiyorum zaten. Biliyorsun değil mi bunu?
Evet.
İnşallah. Please. Aa lan.
Bu kız biraz bazen deliriyor.
Aa gloss'un bitmiş lan senin.
Yok gitmedi ki. Daha var ki.
Hı? Yeni mi aldın?
Nein.
Yeni gibi ve aşırı iyi.
Biliyorum.
Ben ne yapayım bileyim mi?
Hı.
Bazı glosslarımı alayım, elime bile sürttüreyim. Bunun içine bile doldurayım bile. Ben de yaparım hep. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Biz kapatıyoruz. Makyajını gösteremez artık bu akşamda.
Doch, doch, doch.
Ama yani.
Gösteririz.
Fotoğraf çekelim, okey?
Evet. Çekelim. Az ışığa gitmemiz gerek arkadaşlar. Gelin. Hoppala.
Oh my god.
<laughs> Çok blush arkadaşlar.
Yo benim çok highlighter.
Yo. Çok e...
Çok highlighter.
<laughs>
Şimdi fark ettim. Baksana çok yakından tutuyorum bak. Kaçalım mı artık, hadi gel. Al.
Evet. Koş. Ama bir şey unutmadın değil mi? İnşallah. Arkadaşlar. Sıçıyorum kafana. Düşüyorum.
Ay tamam yeter.
Evet arkadaşlar.
Abra, vaso, hiyo.
Önümden çekil lan. Evet.
İrem.
Tschüss arkadaşlar, sıçayım ağzına.